Bugün TETA'nın Ar-Ge çiftliğine geldik ve burada bir gübre düzenleme uygulaması olacak, projesi olacak. Yılmaz Bey ile beraberiz. Size isterseniz daha güzel açıklasın.
Merhabalar, ben Yılmaz Seçkiner, kimyagerim. İş geliştirmeden sorumluyum TETA'da da. Bugün burada yaptığımız uygulamayla gübre için azot, fosfor ve potasyum dengesini sağlayacak önemli bir ürünü denemesini yapıyoruz. Yaptığımız uygulama sonrasında hayvanların oluşturduğu gübrede bu organik kimyasal çok daha doğal bir yöntemle, tamamen organik olduğu için gübreyi düzenleyecek azot, fosfor ve potasyum dengesini sağlamış olacak.
Aslında şu an sağımhanenin içi yapıldı. Az sonra büyük olasılıkla hayvanlar sağımhaneye alındıktan sonra alan da uygulanacak.
Aynen. Ürünün güzel tarafı hayvanlar olsa bile hiçbir etkisi yap-, yaratmıyor. Çünkü tamamen organik, kimyasal bir ilaç değil. Hayvanlarda herhangi bir etki yaratacak bir ürün değil. O yüzden oldukça güvenli bir ürün. Az önce denemiş olduğumuz ürünü gördüğünüz üzere duvardaki yapışmış gübre lekelerini de çok zor yüzeylerde, pürüzlü yüzeylerde dahi çok rahat bir şekilde çözebiliyor. Sadece basınçlı suyla yıkamanız gerekiyor. Uygulamadan sonra yarım saat bekledikten sonra doğrudan basınçlı bir suyla uygulama yaptığınızda bu şekilde tertemiz bir yüzey görüntüleyebiliyorsunuz.